Bütün hastalıkların başı fazla kilo. Fazla kilo hepimize zarar. Bakın herkes sıfır beden olacak demiyorum, incecik olacak demiyorum ama herkes ideal kilosunda olsun diyorum. Ne yersek oyuz. Güzellik içten gelir. O dışınıza sürdüğünüz o pahalı kremler, yok bilmem. Her şey estetik olabilir ama güzellik içten gelir. İçtiğin su, yediğin besin, gerçek besin. Pakete girmiş olan hiçbir ürün tüketmeyin dedim. Ve spor. Ben dedim ki kapalı spor salonlarına gitmeyin, ağır sporlar yapmayın, asla önermiyorum. Hayatım boyunca spor salonuna gitmedim. Ben asla önermiyorum. Açık havada yürüyüş herkes için en ideal spordur. Günlük kırk dakika, elli dakika. Evde adam bekliyorsa yirmi dakika yapsınlar. <laughs> İki öğün idealdir, üç öğün hastalıktır dedim. Bunu ben aralıklı orucun üstüne düştüm düştüm. Çünkü neden? Ramazan ayında iki öğün besleniyoruz ve orucu açtıktan sonra bir çorba içiyoruz. Dünya varmış diyoruz ve doyuyoruz. Yani bu kadar sık sık yemek bütün toplumu pis boğazlı yaptı.